Arkadaşlar merhabalar. Galatasaray KAYSERİSPOR maçındayız. Maçta neler olacak?
Sana soruyorum. Bugün hangi takımı destekliyorsun?
Bugün mecburiyetten sarı kırmızıyı destekliyoruz ama Kayseri.
<laughs>
Kayseri'yi destekliyorum. Ben bu maçta beraberlik düşünüyorum.
Yani ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada merhaba. Yorumlarda şey yazıyorlar bana, hakemlerle ilgili neler düşünüyorsun diye. Yani bu ülkede hakemlerle ilgili konuştuğumuz zaman linç yiyoruz. Yani geçenlerde Fenerbahçe Kayseri maçında Fred olayında Fred'in haksız yere kırmızı kart gördüğünü söyledim. Onun haricinde ligin kalitesi düşük olduğundan ben yöneticilerin böyle lige istedikleri gibi yön verdiklerini düşünüyorum. Orada Fenerbahçe'yi eziyorlar. Geçen hafta Galatasaray'ın iki tane verilmeyen penaltısı, onu eziyorlar. Orada Fred küfür etti mesela. 3 maç ceza aldı. Geçen hafta Kerem küfür etti. Ceza almadı. Yani istedikleri gibi yön veriyorlar lige. Yani şöyle düşünün, bir patron olduğunuzu düşünün. Yani o patron müdürü kötü yönettiği zaman o müdürü kovar. Ama bunlar, bu yöneticiler hakemlerin kötü olduğunu biliyorlar ve kovmuyorlar. Yani şöyle düşünün, bir hafta Beşiktaş açıklama yapıyor, hakkımızı yiyorlar. Bir hafta Galatasaray açıklama yapıyor, bir hafta Beşiktaş açıklama yapıyor, Fenerbahçe açıklama yapıyor. Yani bu böyle gelip geçiyor. Ben 25 senedir bu ligi takip ediyorum ve hiçbir şey değişmiyor. Ne zaman değişir? Bir Galatasaraylı çıkar Fenerbahçe'nin hakkını savunur veya Fenerbahçeli çıkar Galatasaray'ın veya Beşiktaş'ın hakkını savunur. O zaman değişeceğini düşünüyorum. Savunur mu? Savunmaz. Hiçbir zaman. Bizde bu holiganlık olduğu sürece hiçbir takım rakip takımı savunmaz. Biz bunu savunduk bir kere. Karşılığında linç yiyoruz.
Merak etme, biz düzen değiştireceğiz.
<laughs> Twitter'a bakıyorum. Taraftar grupları birbirlerine o kadar saydırıyorlar ki yani değişir mi? Değişmez. Hani bir söz var, eşek olunca semer vuran çok olur ya. Biz abi akıllanmayız. Gerçekten akıllanmayız. Bizim ülkede futbol her zaman geriye gidiyor. Bu sektörde çok para olduğu için yöneticiler her türlü at koşturuyor. 2 hafta önce biliyorsunuz Arabistan rezilliği oldu. Bunun gibi şeyler de olacaktır. Olmaya devam edecektir. Neyse. Yani bizim düşüncelerimiz bu şekilde. Maça geçecek olursak da ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Bakalım, maçtayız.
Maçtayız.
Çok iyi oğlum. Gol olsun hadi.
Olmaz.
Ya nereye vuruyorsun Tete? Bizim niye son vuruşlar böyle? Gol olsun. Mertens. Gol olsun abi ya. Nereye vuruyor görüyor musun?
Ne düşünüyorsun bu kaçan pozisyon hakkında?
Ya biz şuna baksana ya, %100 ya. Karşı karşıyasın. Bu nasıl bir şut?
Kale dışında her yere vuruyorsunuz. <laughs>
<laughs> Son vuruşlar kötü ya bizim.
Seyirciye de yazık. Sürekli seyirciyi vuruyorsunuz. <laughs> Adamlar para veriyor geliyor.
Ya tel koymuşuz öyle tel.
<laughs>
<laughs>
Adam top yemek için para mı veriyor?
Bir kafa gol! Nelson! Ne oldu?
Abi niye boşta kaldınız?
Ha?
<laughs>
Bak ilk isabetli şut gol oldu. <laughs> Nelson. Ya arada kaleye de vuruyoruz. <laughs>
Nelson tamamladı yakın mesafede.
Ne oldu ya?
Niye offside'da falan mı sandılar?
Konuşuyordum ya.
Niye bunlar durdu?
Ya. <laughs> Arkada bomboş bıraktılar.
Galatasaray 1-0 önde.
Bakalım.
İşte yaşananlar.
Aynen bomboş. Defansa çarpmış bir de.
Yok, ben yere çarptı.
Evet, defansa çarptı ya.
Eline çarpıyor.
Böyle ağlara gidiyor.
Nelson eline çarpıyor.
Eline çarpmıyor ya. Neresine
Yükselişi.
Çarpıyor çarpıyor.
eline çarpıyor?
Kaleye doğru gönderdiği top. Görüntüde Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
Nelson sen forvet misin? Icardi gittikten sonra kaç forvet aldınız? <laughs>
<laughs> Bizim stoperler forvetlerden daha çok gol atıyor. Bir Abdülkerim atıyor, bir Nelson atıyor.
Üst üste köşe vuruşları.
Bazen Saşa atıyor.
2 dakika içinde 3 köşe vuruşu ve 3.
Icardi'de defaktolarda, Zen nerede?
de Galatasaray golü buldu.
<laughs>
Şimdi bir şey diyemeyeceğim, haklısın. <laughs>
Hadi be Kayseri be.
Şimdi büyük bir hata ve ikinci gol şansı.
Gol mü ve gol! Offside, faul yok abi.
Bu arada hakem ağlara giden topun gol değeri kazanmadığını işaret ediyor.
Var, faul var. Gol değeri kazanmıyor. Evet.
Bir bakalım ya.
Faul adamın ayağına basıyor.
Hocam. Hocam.
Joseph Atama.
Saçmalamayın ya. Kayseri hakkınızı yedirmeyin. Bak.
<laughs>
Galatasaraylı oyuncuların yaptığı baskı işte yaşananlar.
Bu ne, öyle bir saçmalık mı olur ya?
Bein Sports.
Adamı yere düşürüyorsun.
Bein Sports bir gösterir misin ya?
Bak gösteriyor.
Sola çekti. Burada yaşananlar.
Bak adamın ayağına basıyorsun.
Bakacağız, bakacağız.
Dönmedi. Top ağlara gitti Mertens'in şut atağı.
Yakın mesafe. Şimdi buradan gözüküyor, belli oluyor.
Ama gözler hakeme dönmüştü Atilla Karaoğlan.
Aa, faul maul yok.
Aa,
Bu pozisyon
Abi bu net gol.
faul adamın ayağına vuruyor.
Alakası yok ya.
Nasıl alakası yok bak.
Topa müdahale bak.
Bak adamın ayağına vuruyor. Topla ne alakası var bunun?
Topa vuruyor ya.
Ya saçmalama.
değişik açılardan izliyoruz.
Tam belli olmuyor ama. Bence gol gibi ya.
Nereye tam belli olmuyor? Bana tam belli oldu mesela. <laughs>
<laughs> Ve golü verir ya.
Bekleyiş sürüyor şu anda.
Nasıl vermesin? Ne olur. <laughs>
Golü vermesi lazım ki bizim gördüğümüz açıdan, yani benim gördüğüm açıdan, sen görmüyorsun genelde o açıyı.
Oyuncuların yanından ayrılmasını istiyor.
<laughs> İkisi de topa müdahale etmeye çalışıyor.
Bekleyiş devam ediyor şu anda.
Topa vuruyor Halil.
Sizin
O sırada ayağı da bir temas olabilir ama.
kameralarda Galatasaray açısı mı var?
<laughs> Şerefsiz ya.
<laughs> Hep kendinize göre görüyorsunuz.
Sus artık, sus.
<laughs> Niye sizin kameralarda sadece Galatasaraylılara özel bir açı oluyor?
O bölgeden ayrıldı şimdi. Atilla Karaoğlan serbest vuruşu oyunun
Vermedi.
Çünkü Galatasaray'ın açısı tutmuyor.
sürmesini istedi.
<laughs>
<laughs> Abi adamın ayağını vuruyor da
1-0 üstünlüğü devam ediyor Galatasaray'ın, uzun bir top. Muslera çıktı. Risk almadı.
topu alıyor.
İki kişi de topa müdahale etmeye çalışıyor.
Taca attı hemen Fernando Muslera.
Orada bir topa müdahale var ama ayağa önce demek ki müdahale. Hakem vermedi.
Daha öncesinde gol almadı hakemin.
Ama
Bein Sports'ta
Offside bayrağı havada.
Galatasaraylı'nın açısı farklı olduğu için <laughs>
Bein Sports'ta tam göstermediği için sağ olsun.
alakası yok. Bana tam gösterdi.
Sen pozisyonu görmeden direkt faul dedin.
<laughs> Hayır. İşte bak o kadar öngörülüyüm. <laughs>
Yedek bölgesine yöneldi.
Beşiktaşlıca vallahi gerçekten çok zor.
Ne oldu? <laughs> Hadi Kayseri.
İtiraz ediyordu.
Kayseri o kadar golleri iptal ettiriyoruz. Bir destek çıkın be.
<laughs>
<laughs> Siz de bir çabalayın be.
Çok güzel be. Vallahi helal olsun. Halil var ya, beğeniyorum ha.
Halil iyi.
Çalım malım atıyor yani. Az önce gol de attı, saymadılar.
<laughs>
<laughs>
Bulunduğu noktaya doğru.
Çok güzel.
Ceza alanı çevirdi. Gol pozisyonu.
Halil ya Halil.
Tehlike devam ediyor.
Beğeniyordun Halil'i.
Bir ortadan uzak bölge. TT aldı. TT
TT nereye lan? Nereye oğlum?
İlker ablemle. Ha bak Abdülkerim'in eline çarpıyor. Penaltı.
inceleme yapılıyor.
5 dakika sonra.
Noktasını göstermişti ilk anda.
Penaltı.
Bir temas var ya. Eli şöyle.
Abdülkerim'in eline çarpıyor.
Heyecanlı bir bekleyiş.
Ya niye bu kadar uzun düşünüyorlar ya? Alt üstü görüntüye bakacak. İki açıdan kamera var zaten.
Ben şeyi anlamıyorum ya. Ya Bein Sports niye göstermiyor?
İncelemeye gidiyor ve penaltıyı verecek.
Bir göster de biz de bir görelim de ne oldu? Penaltı mı oldu? Ne oldu?
Ben sana anlatayım.
Anlat bakayım.
Kayserili oyuncu vuruyor ya. Abdülkerim de böyle yapıyor.
Ha dur bir dakika, gösteriyor.
Böyle yaparken eline çarpıyor bak.
El açık ya. Yani şöyle eli.
İşte yaşananlar.
Apo ya. Senin gibi bir adamın yapmaması lazım bunları.
Bir vuruş.
İlk yarı 1-1 bitecek demiştim.
Pozisyon penaltı. El böyle açık.
Hakemin kendi kararı.
Benim üzerime oynama bak. Bu maç riskli, sıkıntılı.
Nefesleri tutalım. Bak gol geliyor. Hazır mısın?
Atamaz bu ya.
Bak şimdi skor kaç olacak?
Atamaz abi. Gelişinden belli. <laughs> Muslera! Gelişinden belli belli. <laughs> Ne oldu lan? <laughs>
Kayseri ya.
Ne oldu? Ha?
O kadar destekledim. Penaltıyı kazandırdım.
<laughs>
<laughs> Onu da harcadınız be Kayseri.
Ah Mertens! 90'a gidiyordu be. Güzel güzel kurtardı kaleci. Çok güzel şut ya, baksana. İlk yarı bitti arkadaşlar. İki takım da çok istekli. Kayserispor kapanmıyor. Onun haricinde Galatasaray'ın bir golü iptal edildi. Ki bence hakem olduğumu iddia etmiyorum ama yani bence faul diye bir şey yoktu. Bakalım hakemler ne diyecek ya da siz ne diyeceksiniz? Yorumlarda belirtirsiniz. Abdülkerim pozisyonunda penaltı olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle geliyor topa. Onun haricinde ikinci yarı herhalde kazanırız. Ama Kayseri açık oynuyor. Onun için seyir zevki çok yüksek bir maç. Sence ne olur?
Ben hala beraber olacağını düşünüyorum.
<laughs> İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Maçta ikinci yarıdayız.
İkinci yarıdayız arkadaşlar. Dediğimiz gibi hani maç esnasında penaltı pozisyonu olsun, işte faul pozisyonu olsun, verilmeyen gol olsun, anlık reaksiyonla işte tepkilerimiz doğru veya yanlış olabiliyor. Bein Sports'ta net bir şekilde göstermiyor. Hakem olduğumuzu iddia etmiyoruz. Yani bunun için linçlemeseniz seviniriz. Varsa bir yorumunuz, penaltı veya değil veya işte ne bileyim faul var veya da yok, yorumlarda belirtirsiniz. O anlık tepkiyi de kesmek istemiyorum yani. Bu sefer de doğallık kayboluyor. Neyse ikinci yarıdayız.
Arkadaşı orada Halil yok. Baskı sürüyor.
Hadi Zaha!
Dışarıya. Zaha.
Ya <laughs> atın artık abi.
Bu adam sol ayak ya.
Atın artık. Atın.
Sağ ile denediği için atamadı.
Sağ ayak bu adam ya. <laughs> Şerefsiz.
Aa! <laughs> Helal olsun sana.
Pozisyonu hazırladı Dries Mertens.
<laughs> Abi atın artık ya. Atın artık şu ikiyi bulalım da bitsin artık şu çile. Bomboşsun Zaha ya.
Böyle bir sağ ayak olamaz çünkü. <laughs>
<laughs> Bomboşsun Zaha.
Neyse daha böyle devam et.
Abi nasıl bir pas?
Hadi. Helal olsun Barış Alper. Evet. Oo!
<laughs> Top nereye gitti ya öyle?
<laughs> Hangi seyirci burada acaba? Ben böyle şeyleri çok merak ediyorum.
O topun parasını alın abi o adamdan. Sahanın dışına attı.
Ya ne kadar güzel bir pozisyondu. Nasıl harcadın şu pozisyonu? Offside da yok.
Ne olsa lan paşı diyorum. Pası şey veriyor.
Ne? Paşı mı?
<laughs>
Kim veriyor? Paş ne?
Barış. Sus be.
Bir itme işareti belirliyor.
Bak şimdi futbol terimlerinde paş diye bir şey yoktur. <laughs> Bu paslaşmaktır. <laughs> Pas, orta açmak. Bu terimler sizde var mı?
Bende yok. <laughs>
<laughs>
Icardi'nin yerine bakan mı vardı normalde? O da Afrika Kupası'nda. <laughs>
Öyle dağıldılar.
Icardi de facto kupasında.
<laughs> Zene de katılıyor arada. <laughs>
<laughs> Sarı kartı verecek. Hadi Barış.
Barış'tan olmaz.
Vur!
Vurdu. Vurdu, ne oldu?
Artık atın artık atın. Atın.
<laughs> Galatasaray sinirleniyor. Hadi hadi hadi.
Abi ne olur gol olmasın ya.
Hadi ne olur gol olsun.
Ya Apo ne yapıyorsun Apo?
Ne yaptığını skordan görebilirsin. Ne yapmış?
Öyle hata mı yapılır ya? Apo mu yaptı o hatayı? Görmedim ki.
Bak ne kadar rahatsın dedin. <laughs> Skora bak. <laughs>
Yaptığı pas hataları Galatasaraylı oyuncuların.
Of.
Muslera hamlesi yetmedi.
Bir şey demek istersen şey yapalım, konuşalım. <laughs>
Kim yapıyor orada hatayı? Yaptı. Abdülkerim hepsi hata yapıyor abi.
Ya kimin yaptığının çok bir önemi var mı?
Torreira yapmış. Abdülkerim dokunamamış.
Bu ters vuruş, ters pas.
Torreira.
Bir şey söyleyeceğim. Kimin hata yaptığının çok önemi var mı?
Ayton'un önünde karşı karşıya.
Yok yok. Golü yedik sonuçta yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Torreira geriye doğru hamlesi, bu pası ve devamında yaşananlar.
Maaşından kesiyorlar mı? <laughs> Abi şu an çok iyiyim ya. <laughs>
Ayton'un golü.
Üzülme.
Bence çok fazla üzerime gitme. Sabrımı zorlamayın.
5. golü Süper Lig'de.
Oley! Bak nasıl taklatıyor.
Maça denge geliyor şimdi.
Oley! Torreira diyor nasıl kendimi yere atmadım diyor. <laughs>
Galatasaray tekrar hareketlendirdi oyunu.
Nasıl ben orada bir faul aldırmadım, hata kesmedim diyor. Skor kaç kaç?
Ndombele.
Galatasaraylı.
1-1.
Barış Alper.
Atarız ya biz bunları.
Atarsınız. 2-2 de olabilir.
Torreira'ya döndü.
Ha biz bunları atarız ya.
Torreira'dan ortaya doğru Ndombele havalandırdı ceza alanı.
Atarsınız.
Mertens önünde bulmak istedi ama son anda bulamadı Arif.
Bak attınız. Şu an attınız.
Korner.
Atarız.
Ama neydi şu holding Tunç muydu? Neydi o?
Arif'in hamlesi.
Kırmızı çekiyor size.
Şut şansı vermedi Dries Mertens'e.
<laughs> Aa. Hep kırmızıyı buluyorsunuz. Bir ülkere vuruyorsunuz. Bir holding'e. <laughs>
Kayseri attı, nasıl bir kendine geldin? Nasıl bir enerji geldi sana?
Ay.
Hemen kullanıldı.
Abi niye? Bak şimdi maç gününe Nike yazıyor ya, onu vurursunuz siz.
Paslaşarak geriye doğru.
<laughs> O da kırmızı ya.
Havalandırdı içeriye doğru.
Bak.
Bilal barajdaki arkadaşlarını uyarıyor.
Ve Mertens kaçıncı seyirciyi vuracaksın?
Hazırlık devam ediyor. Kritik bir an yaşanacak.
Sence kaçıncı seyirciyi vurur?
Susar mısın artık ya?
<laughs> Buradan gol olacak diye düşünüyor musun?
Olacak. Mertens şimdi vuracak, kaleciden sekecek.
Olmaz.
Dönen topu ya Halil ya da Torreira.
Oradan da direğe çarpacak. Oradan da tellere.
Mertens geliyor. Mertens son anda müdahale.
Bak.
Son anda Bilal'in
Şöyle.
Kaleciye çarpacak dedin ama.
müdahalesi, korner.
Dedin. Dedin bunu dedin.
İkinci hareket.
<laughs>
Dries Mertens görüntüde.
Helal olsun, içine doğdu herhalde. <laughs> Dedi ama.
Galatasaray bizi kimlerin diline düşürüyorsun Galatasaray.
İkilisi oyundan alınıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ndombele'yi alıyor, Demirbay'ı içeriye alıyor ya, oyun
Kerem Demirbay'ı ve Kaan'ı
Hmm.
alıyor ya.
izleyeceğiz kalan dakikalarda.
Demirbay'a öğrettiler mi elle oynamaması gerektiğini?
<laughs> Susar mısın ya?
Bir şey söyleyeceğim. Elle oynamamaları gerektiğini o şeyde yapıyorlar mı antrenmanlarda falan? Hani mesela bir pozisyon oluyor, buna elle değil de nasıl ayakla karşılık veririz ya da kafayla.
Sert gönderdi kale alanına, bir kafa yakın mesafe dışarıya. Uzak noktaya doğru açıldı.
Ben Galatasaray atamıyor diye seninle muhabbet ediyorum hani.
Az farklı dışarıya.
Sonuçta daha var. <laughs>
Barış Alper Yılmaz.
Ya bir bırak sal beni ya.
Antrenmanlarda size bunu da çalıştırıyorlar mı?
Çalıştırıyorlar. <laughs> Ne oluyor abi? Ne oluyor? Neye itiraz ediyorsunuz? Net bir penaltı arkadaşlar. Yani tutup omzundan şöyle tutup geri doğru çekiyor.
Inceliyor. Hakem
İzleyecektir arkadaşlar. Büyük ihtimal penaltı verecektir. Yani o defans oyuncusu mu o kimse çok büyük bir hata yapıyor.
kenara doğru geliyor.
Ya bizim yani atacağımız yoktu.
Az önce 3. dakika.
Yani karar doğru, ben öyle düşünüyorum. Çünkü çok aşırı net bir penaltı yani bu tartışmasız penaltı. Hasan Ali'nin de yaptığı da çok alakasız yani.
Kartıyla gidiyor o bölgeye.
Yani çekmese gol olmayacak. Kaleci alır yani o topu.
Formasını çekiyor.
Evet, sence penaltı mı?
Bence de penaltı çünkü gole giden bir pozisyon.
Kararı bu kez Galatasaray lehine bir başka açıdan hatırladık pozisyonu.
Gole giden bir oyuncu. Tutup çekmesi bence de penaltı yani. Hadi Mertens kaçır. Seyircilere odaklan.
At ya Mertens.
Sessizlik hakim şu anda. Dries Mertens geldi. Mertens gol!
Gol be!
Dries Mertens attı. Mertens ve Galatasaray tekrar önde.
Konuşsana, az önce bir sürü şey sayıyordun.
6. dakika.
Hadi. Konuşsana, Mertens hep dışarıya atıyor falan. Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim. Bu maç niye penaltılara kaldı ya?
<laughs>
<laughs>
İşin komik tarafı da hep Kayseri maçı yani. Fenerbahçe'nin Kayseri maçı da olaylıydı. Galatasaray'ın Kayseri maçı da olaylı.
Ama Fener'in penaltılara kalmadı.
<laughs> O maçta da penaltı olmadı mı?
Olmuştur illaki de kalmadı yani.
<laughs> Arkadaşlar maç bitti. Yani dediğimiz gibi maç başından önce hakemleri konuşmuştuk. Yani bizim görüşümüz de aynı şekilde. Değişiklik yok. Yöneticiler istediği gibi <laughs> Süper Lig'e yön veriyor. Hakemler de istediği gibi. Bugün bize oluyor, yarın size olacaktır. Ondan sonraki gün Beşiktaş olacaktır, Trabzon olacaktır. Anadolu kulüplerini zaten ezip geçiyorlar. Birbirimize bu şekilde düşmanca davrandığımız sürece bunun düzeleceğini düşünmüyorum. Hakem harici futbol konuşacaksak ben Galatasaray'ın yani Kayseri içeride rahat yenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ha, tamam, Kayseri kötü bir takım değil ama kadro kalitesi yani şurada son vuruşlar biraz daha iyi olsa hiç bunları konuşmayacağız. Evet, sana bırakıyorum.
Tebrikler Galatasaray. Bu arada biz futbolun holigan tarafında değiliz. Taraftar kısmındayız ve eğleniyoruz maç izlerken. Video çekerek de sizi eğlencemize davet ediyoruz. Onun dışında bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Ayrıca yorum yapıp beğeni yapmayı da unutmazsanız çok mutlu oluruz. Bildirimleri de açın. Başka maçlarda görüşmek üzere.